Örümcek, eklem bacaklıların örümceğimsiler sınıfının örümcekler takımından türlerine verilen genel addır. Hemen hemen dünyanın her tarafında yaşarlar. altmış üç bin kadar türü vardır. Baş ve göğüs kaynaşmıştır. Karın göğüse ince bir bel ile bağlanmıştır. Aynı büyüklükte başka bir canlının beli bu kadar ince değildir. İçinden sindirim borusu, kan damarları, nefes boruları ve sinir sistemi geçer. Örümceklerin boyları birkaç santimetreden otuz beş santimetreye kadar değişir. Ağızlarının önünde iki zehir çengeli ve iki his ayağı yer alır. Göğüslerinde ise gelişmiş dört çift yürüme bacağı vardır. Örümcekler bunların sayesinde ağ üzerinde rahatça dolaşır. Bir kısmı ileriye, geriye ve yanlara doğru yürüyebilirler. Çoğunun başında üç veya dört çift basit göz bulunur. Gözlerin dizilişi sınıflandırmada önemli bir özelliktir. İpek bezleri, anüs ve cinsiyet organları yer alır. Örümcek genellikle etçil olarak beslenir. Örümcek suda da avlanma yapabilir. Örümcek su içerisinde kurbağa, balık ve böcek gibi besinler avlar ve beslenir. Örümcek avına yaklaştığında zehirli kıskaçları ile zehirler. Örümcek zehirli salgısını avının içine enjekte eder. Örümceğin ağız parçaları çok ufaktır, parçalayarak yiyemez. Salgıladığı zehri sayesinde avının iç organlarını eritir ve emerek yer. Saldırgan yapılı olan dişi örümcek çiftleştikten sonra erkeği yiyebilir.
Örümcek avını ağ kurarak veya koşarak yakalar. Örümcek sokmasıyla karşılaşılması durumunda doktora gidilmesi gerekir. Örümcekler yapışkan olmayan yerleri bilirler. Örümcek düşmanları yanıltmak için birkaç adet sahte ağ merkezi tesis eder. Yediği avlarının kalıntılarını da ağ merkezine takarak manken örümcekler kullanır.